Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyorum arkadaşlar? Arkadaşlar bugün benim e, kulaklık koleksiyonum var arkadaşlar. Ama bir nasıl kulaklık ko- kole- koleksiyonu diye sorarsınız eğer. Arkadaşlar burada e, bozulmuş kulaklıkları ben kesiyorum. Ve normal kulaklıkları asla kesmiyoruz arkadaşlar. Ben sadece kendimin e, bozulmuş kulaklıklarını kesiyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kesinlikle e, aile büyüklerimize kulaklıklarını öyle kesmiyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, benim e, bozulmuş kulaklıklarım vardı arkadaşlar. Onları da kestim arkadaşlar. Bakalım nasıl kulaklıklarım var. Hepinize bugün koleksiyonumu göstereceğim arkadaşlar. Hazırsınız, başlayalım. Ama arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar ve unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet şöyle şöyle düşecek gibi kamera. Evet arkadaşlar, hemen açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir su mavisi rengi. Size fazla görünmüyor su mavisi ama burada gerçekten çok tatlı bir su mavisi var. İlk önce arkadaşlar şöyle e, alıyoruz bir tane kulaklıklarımı. Kulaklığımı. O neydi ya? <laughs> Düşecekti. Evet arkadaşlar, şöyle bir kulaklığım vardı, bozulmuştu. Şuradaki şey de gitmişti arkadaşlar. Ben de ne yaptım ve değerlendirdim. Bir kulaklık koleksiyonu yapmak istedim arkadaşlar. Evet şöyle mikrofonunu ve kulaklıklarını böyle kesiyorum arkadaşlar. Kendi oyunlarımda böyle bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Evet şöyle gördüğünüz üzere burada mikrofonumuz var. Burada arkadaşlar kulaklıklarımız var. Evet arkadaşlar, hazırsanız devam edelim. İkinci koleksiyonumuzda arkadaşlar. Onun turuncusunu ben koleksiyon yapmak istedim. Evet arkadaşlar, onun turuncusunu koleksiyon yapmak istedim ama onun mikrofonu arkadaşlar ben kestim atmışım herhalde. Sağlam da güzel bir mikrofondu. Araya gitti diye ben onu attım arkadaşlar. Bunun da turuncusu. Evet hemen arkadaşlar katıyoruz. Ve geldik üçüncü Kulaklığımıza. Bu benim en sevdiğim kulaklıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle elmas var. Bu benim gerçekten en sevdiğim kulaklıktı. Ya, ya, ya. Hadi seni bağlıyor. Seni bağlıyor. Şöyle. Ah, düştü. Evet arkadaşlar, böyle bir pembiş elmaslı bir tane kulaklığım vardı arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ve bunu hiç at, atmayacağım arkadaşlar. Bunun yeşili ve mavisi vardı. Burada yaşadığım yeri söylemek istemiyorum arkadaşlar. Çok sorun oluyor ama ben söylemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bunun e, tekini bulamadım ben. Ama bunu her daima böyle kullanacağım. Seni çağırıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü kulaklığımız, yok dördüncü kulaklığımız da böyle. Geldik en son kulaklığımıza. Yani iPhone kulaklığı. iPhone. Bu ıı, kere arkadaşlar ben böyle çıkmıştım. Şey kulaklığı olarak. Şu altını göstermezsiniz. Yani gerçek kulaklık sanacaklar. Kablosuz kulaklık. Burada da şöyle iPhone altının kulaklığı arkadaşlar burada. Bu da mikrofonu. Evet, bu böyle arkadaşlar, şöyle altını göstermezsek öyle kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen koleksiyonlarımın devamını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir iPhone altı kulaklığımız var. Ondan sonra şöyle bir tane M M M M şeyde bir tane kulaklığımız var. Sonra arkadaşlar şöyle bir turuncu kulaklığımız var. Şöyle dediğim gibi benim en sevdiğim kulaklığım var. Ve arkadaşlar son olarak da şöyle mikrofonlu kulaklıklı şöyle bir tane kesmiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bunları bir toplayalım. Evet. Sarı kulaklığımız var. Şurada tekli bir kulaklığımız var. Turuncu kulaklığımız var. iPhone altı kulaklığımız var. Sonra en sevdiğim kulaklığım var. Evet arkadaşlar, ben böyle yaptım. Siz de bir koleksiyon yapabilirsiniz. Yüksük olsun, tok olsun, küpe olsun. Benim en sevdiğim küpelerden biri de bu küpedir. Gerçekten çok seviyorum. Ee, kolye ucumda bu. En favori, favori kolu, kol, kolye ucum bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.